Rüyada ortak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ortak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ortak görmek. Ortak kişinin rüyasında ortağını veya ortak olduğunu görmesi her türlü kısmet ve sıkıntısını paylaşacağına işaret eder. Rüyada ortak görmek, tek basma kalmaya ve hislerin dağılmasına işaret eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.